Elbiseyi tuttum.
Fırtına öncesi veda bu sesi. Gönlümün nevzinde aklın gölgesi. Ayrılık yüzünden.
Kimse bakıyor mu bakmıyor mu diye bakmayın, tamam mı? O anda unutun. Eşinizle dans edin. Kiminle dans ettiğinize bağlı. Şimdi yakın arkadaş ya da böyle eşinizle çok böyle şakalaşıyorsanız, samimiyseniz evet, orada böyle böyle yapabilirsiniz. Ama diyelim ki şimdi akrabalarda ya da ne bileyim çok samimi olmadığınız insanlar mesela böyle böyle yapamazsınız. Olmaz. Mesela yakın arkadaşlarda omuzu oynatabilirsiniz. Bacağınızı kıpırdatmanıza gerek yok. Bakın. Ama 2 metre açmayın bacağınızı. Yani o kadar da değil. Böyle değil, böyle değil. Böyle ondan da şarkıyı da söyleyin, eğlenin. Azıcık dirsekte oynayın. Evet, evet. Siz yapın, ben izliyorum.